Hyuga hızla kaleye ilerliyor. Takım arkadaşına akıl dolu bir pas. Şimdi de top Sawaki'de. Acaba şut mu çekecek?
Geliyorum Wakabayashi. Al bakalım.
Şut çekiyor. Wakabayashi yakalayabilecek mi? Wakabayashi köşeye doğru adeta uçarak topu çevirmeyi başardı. Sanırım Wakabayashi sakatlandı. Kaleci Wakabayashi bacağını tutuyor. Bu hiç iyi bir gelişme değil. Nankatsu gerçekten kritik bir durumda. Nankatsu'nun gurur duyduğu oyuncular kaleci Wakabayashi, orta saha oyuncusu Misaki ve forvet Tsubasa hepsi kötü durumda. Nankatsu maça as oyuncuları sakat bir halde devam ediyor. Bakalım Nankatsu takımı bu halde nereye kadar götürebilecek maçı hep birlikte göreceğiz. Ve maç Meiwa'nın köşe vuruşuyla yeniden başlayacak. Bu aşamada her şey değişebilir. Maç köşe vuruşuyla yeniden başladı. İki takım da Nankatsu yarı sahasında top için mücadele ediyor. Nankatsu savunması kaleyi olanca gücüyle korumaya çalışıyor. Ama bu arada Tsubasa takımına destek veremiyor. Acaba bacağının durumu sakatlığından ötürü çok mu kötü yoksa planladığı bir şeyler mi var? Birazdan hep birlikte göreceğiz.
Hayır, Tsubasa yenilgiyi kabul edecek biri değildir. Mutlaka düşündüğü bir taktik olmalı. Öyle değil mi Tsubasa?
Nankatsu krizde. Ishizaki'nin güçlü mücadelesi. Olamaz. Tsubasa için çok üzülüyorum. Misaki'nin durumu da kötü.
Koç, skor berabereyken çıkıp oynamama izin verin. Şu an takımda sadece on kişi var. Bacağım artık daha iyi. Bakın.
Hayır, olmaz. Kanaman hala durmadı.
Taç atışı kullanılacak. Meiwa'dan birbiri ardına ataklar geliyor. Topu Hyuga'ya ulaştırmaya çalışıyorlar.
Daha fazla vakit kaybetme. Wakabayashi'yi toparlanmadan yakalamalıyım.
Bunu yapamayacaksın Hyuga.
Heh, şaka mı yapıyorsun? Ona gol atamazsın. Hey arkadaşlar, herkes elinden geleni yapsın. Kaleye yaklaşmasına izin vermeyin.
Ishizaki!
Tsubasa, Misaki ve Wakabayashi'ye çok güveniyorduk ama artık bu krizi kendi çabalarımızla atlatmak zorundayız. Ve bunu başarabiliriz arkadaşlar.
Evet doğru. Ishizaki haklı arkadaşlar.
Evet.
Evet bence de. Onlara gerçek gücümüzü göstermenin zamanı geldi.
Evet. Onlara Nankatsu savunmasının gücünü gösterelim.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar.
Meiwa taç atışı kullanacak.
Pekala. Hazır mısın Ori? Hmm.
Hadi at bakalım.
Nankatsu oyuncular taç atışı kullanacak olan Nagano'nun önünü kapatıyor. Kolay bir pozisyonda pas atmasına izin vermeyecekler.
Yeter artık. Geliyor işe, hadi.
Sonunda vazgeçti ve topu geride bekleyen Ishii'ye pasladı. Nankatsu'dan Kisugi ve Taki topu almak için hızla Ishii'nin üstüne gidiyor.
Gelin bakalım. Nagano yakala!
Ishii topu Nagano'ya paslıyor. Acaba yetişebilecek mi?
Hayır, bu top benim.
Taki topa daha önce yetişti.
Güzel. Böyle oynarsanız başarabilirsiniz çocuklar.
Ama Ishii Taki'nin peşini bırakmıyor.
Hayır.
Taki pas mı verecek yoksa kendi mi gidecek?
Geliyor Kisugi.
Taki Kisugi'ye pas veriyor. Ama Meiwa'dan Sakamoto topu alıyor.
Geliyor!
Ve uzun bir pas yapıyor. Geriden Sawada geliyor.
Güzel. Topu al Takeshi.
Ama geriden gelen Ishizaki yatarak müdahale etmeye çalışıyor. Topa hafifçe dokunuyor ve top yön değiştiriyor.
Pekala.
Şimdi de Hyuga topa doğru koşuyor. Nankatsu bu aşamada çok dikkatli olmak zorunda. Top acaba kimin olacak? Urabe hızla koşuyor.
Ne?
Urabe ondan sadece biraz daha ilerideydi. Top çizgiyi geçerek dışarı çıkıyor. Acaba hakem topu hangi tarafa verecek?
Hayır.
Aa, ucuz kurtulduk.
Aferin size çocuklar. Hyuga topu ele geçirip şut çekseydi Wakabayashi bir şey yapamayabilirdi.
Maç Meiwa'nın taç atışıyla birlikte yeniden başlayacak. Bunlar gerçekten çok heyecanlı anlar. Nankatsu savunması her oyuncuyu sıkı bir biçimde tutuyor. Nagano topu arkadaşlarına veremiyor.
Teşekkürler arkadaşlar. Sayenizde Misaki, Wakabayashi ve ben çok daha rahatız.
Hayır. Topu hemen bana verin ve bir gol atayım. Zamana karşı oynamaya çalışıyorlar. Pekala Takeshi. Koş.
Hyuga ileri doğru hareketleniyor.
Hey, Hyuga kaleye doğru gidiyor.
Sawada da hemen arkasından onu takip ediyor.
Nagano bu tarafa.
Tamam, geliyor.
Nagano topu ileri doğru koşan Sawada'ya gönderiyor.
Ah, İleri çıkın.
Topu taşıyan isim Sawada. Nankatsu'dan Kisugi ve Taki onu durdurmaya gidiyor. Aralarında fazla mesafe yok.
Geliyor.
Ve arkadaşına pas verdi. Meyve oyuncuları birbirleriyle paslaşıyorlar. Tsubasa ve Misaki'siz kalan Nankatsu Meiwa'yı durduramıyor.
Koşun!
Tsubasa hala koşamıyor. Kojiro'yu kim durduracak?
Hayır, Tsubasa koşabilir. Mutlaka düşündüğü bir şeyler olmalı. Bir şeyler yapacağını biliyorum Tsubasa. Ama daha fazla bekleme.
Nagano yeniden pas veriyor.
Pekala. Hyuga!
Sawada Hyuga'ya pas çıkarıyor. Meiwa'nın ası Hyuga sonunda topu aldı. Hyuga düz bir çizgide Nankatsu kalesine doğru ilerliyor. Kishida ve Nakayama ileri doğru çıkıyor. Hyuga bu iki oyuncudan da sıyrılıp şut mu çekecek? Hyuga bu engelden de sıyrılmayı başardı.
Bacağım çok kötü bile olsa o şutu yakalayacağım.
Hazır mısın Wakabayashi?
Hyuga'dan kurşun gibi bir şut.
Al bakalım Wakabayashi.
Hyuga gerçekten çok hızlı bir şut gönderiyor. Bakalım Nankatsu kalecisi bu topu yakalayabilecek mi?
Nasıl?
Hayır, Nankatsu'lu bir oyuncu beklenmedik bir biçimde araya giriyor ve topu uzaklaştırıyor. Hyuga'nın kurşun gibi şutunu yüzüyle durduran kişi Nankatsu'dan on dört numaralı oyuncu Ishizaki.
Ishizaki.
Ishizaki kurtardı.
Ishizaki!
Ah, Ishizaki!
<laughs> Top daima dostumuzdur. Bizi kimse yenemez.
Aferin sana Ishizaki!
Ishizaki çok güzel kurtarıştı. Aferin sana.
İşte bu Ishizaki. Aferin sana.
Ishizaki, aferin sana.
Bu çocuk gerçekten harika.
Aferin sana. Ishizaki.
Yaşasın! Ishizaki bizi kurtardı. Bu hareketle herkesin kalbini kazanmış olmalı. İşte bu Ishizaki. Aferin sana. Çok iyi.
Bravo Ishizaki, bravo.
Nankatsu bu krizi Ishizaki'nin harika oyunculuğu sayesinde atlattı. Artık kelimenin tam manasıyla tek vücut olmuş haldeler.
Koç, ben giriyorum.
Hayır, giremezsin Misaki. Henüz olmaz.
Ama burada oturup Ishizaki ve diğerlerinin çektiği sıkıntılara katlanamıyorum artık.
Pekala.
Bay Shiroyama.
Ama kendini fazla yorma.
Tamam.
Bay Shiroyama.
Bayan Maruyama, Ishizaki'nin nasıl oynadığını siz de gördünüz.
Ha? Evet gördüm.
O bile bu kadar cesur davranırken Misaki'den oturup seyretmesini nasıl bekleyebiliriz?
on bir numaralı Nankatsu oyuncusu Misaki'nin tedavisi tamamlandı. Nankatsu'nun harika oyuncusu Misaki artık sahada.
Misaki.
Artık güçlüler.
Evet, hemen bir gol atın çocuklar.
Misaki'nin girişiyle maç değişebilir.
Evet.
Misaki, sen bu maç için çok önemlisin.
<laughs> Tsubasa!
Ayağın iyi mi Misaki?
Evet, teşekkür ederim. <laughs> Tsubasa.
Evet.
Bunu kazanmalıyız Tsubasa.
Ha?
Moralini sakın bozma. Elimizden geleni yapacak ve bu maçı kazanacağız.
Misaki. Misaki kendine hiç olmadığı kadar güveniyor. Bu onun bizimle yapacağı son maç. Ve bunu ne olursa olsun kazanmak istiyor. Ayrıca oyuna girmesi bütün çocuklara moral verdi. Meyve bu durumdan rahatsız ve onu tutmaya çalışırken mutlaka açık verecekler. Eğer güzel paslaşmalar yapabilirsek mutlaka bir gol bulabiliriz. Bu durumda tek engelimiz Wakashimazu olur. Ama bunun hiçbir önemi yok. Çünkü şampiyon olmamıza o da engel olamaz.
Nankatsu oyuncularının morali çok yüksek. Misaki'nin de oyuna girmesiyle maç daha da hareketlenecek.
Ama Tsubasa hala koşamıyor. Nankatsu bu maçı alabilir mi?
Merak etme, bacağında rahatsızlık var. Sandığı gibi iyi oynayamayacak.
Evet.
Oynayabilecek durumda olmana gerçekten sevindim Misaki. Ama seni durdurmak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Bu çekişmeli final maçının skorunda hala eşitlik var. Top Meiwa takımında ve maç Meiwa'nın atışıyla yeniden başlayacak.
Topu mutlaka Hyuga'ya ulaştırmalıyım. Tamam, geliyor.
Meiwa'nın taç atışıyla oyun yeniden başlıyor.
Umarım Misaki kötü bir şey yaşamaz. Aslında maça bir daha gireceğini düşünmemiştim. Bacağına sert bir darbe alırsa bu geleceği için hiç iyi olmaz.
Endişenizi anlıyorum Bayan Maruyama. Ama unutmayın, Misaki futbola bu şampiyonadan sonra da devam edecek.
İnşallah.
Bu onun için gerçekten çok önemli bir maç. Zaten oynamasına da bu yüzden izin verdim. Gelecekte pişman olmaması için.
Misaki hızla yetişmeye çalışıyor.
Evet, Misaki şu an oynayacak durumda olmayabilir ama o takımın en çok ihtiyaç duyduğu oyunculardan biri. Eğer istediği gibi oynayamaz ve takıma yük olursa oyundan kendi isteğiyle çıkacaktır.
Misaki!
Misaki yaralı bacağına rağmen Sawada'nın ilerleyişini durdurmaya çalışıyor.
Misaki.
Haydi, Haydi koş Misaki, koş! Daha hızlı koş!
Misaki o kadar iyi savunma yapıyor ki Sawada bir boşluk bulamıyor. Çok çekişmeli bir ikili mücadele izliyoruz. Misaki çok kararlı ve Sawada'nın topu Hyuga'ya doğru ortalamasına izin vermeyecek.
Misaki, kendini bu kadar zorlaman doğru değil.
Misaki, bacağın benimkinden kötü durumda olmalı.
Pekala.
Meiwa takımının önemli oyuncularından Sawada kaleye doğru koşuyor. Sawada'yı o kadar sıkı tutuyorlar ki Meiwa hücum geliştiremiyor.
Misaki yaşadığı acıları önemsemiyor ve takıma destek olmak için var gücüyle oynuyor. Misaki'ye destek olmalıyım. Ne olursa olsun bir gol atmak zorundayım.
Misaki, beni durdurmana izin vermeyeceğim. Ah!
Ha?
Ah! Hey, ne?
Sawada sonunda Misaki'yi geçemeyeceğini anladı ve topu paslıyor. Bu zor durumda en akıllıca seçenek buydu. Sawada şimdi hücuma destek olmak için koşuyor.
Aa, hayır!
Sawada bu baskıdan tek başına kurtulamayacağını anladı ve Misaki'yi geçmek için pas verdi.
Pekala. Hyuga'yı durdurmam gerekiyor.
Misaki nasıl geçebilir?
Olamaz. Hadi durdurun şu çocuğu.
Tsubasa, neden hala koşmuyorsun?
Sawada topu götürüyor. İki Nankatsu oyuncu üstüne doğru gidiyor. Onları geçmesi kolay olmayacak. Nankatsu savunma oyuncusu kayarak müdahale etmeye çalışıyor. Ama o rakibinden kolayca sıyrılmayı başarıyor.
Topu Hyuga'ya paslamalıyım. Benim asıl görevim bu. Hazır mısın Hyuga?
Sawada bir boşluk buldu ve topu kaleye daha yakın olan Hyuga'ya paslıyor. Savunmaya destek veren Ishizaki sıçrıyor. Ve hayır, yetişemedi.
Güzel pas Takeshi.
Son gol denemesi Ishizaki tarafından durdurulan Hyuga yeniden şut çekmeyi deneyecek.
Ne?
Misaki'den kayarak müdahale geliyor.
Ha!
Misaki Hyuga'nın şut çekeceğini anladı ve tam zamanında kayarak müdahalede bulunup topu havalandırdı.
Misaki.
Misaki.
Aa!
Hyuga hala topun peşinde. Topu dışarı çıkmadan yakalamak istiyor.
İzin vermeyin.
Topa yetişin çocuklar.
Hyuga topu kafayla Nankatsu kalesine gönderecek. Top hızla kaleye doğru gidiyor. Wakabayashi sıçrıyor.
Bizi yenemeyeceksiniz.
İnanılmaz. Kaleci Wakabayashi topu yumruklayarak uzaklaştırıyor.
Ha, harika. Geliyor.
Misaki yaralı bacağına rağmen koşuyor ve Wakabayashi'nin yumrukladığı topa yetişiyor. Tsubasa'ya pas gönderdi.
Hayır!
Çok güzel Misaki.
Topu savunmaya destek vermeye gelmeyen gerideki tek Nankatsu oyuncusu Tsubasa'ya pasladı.
Yoksa Tsubasa'nın beklediği şey bu muydu?
Tsubasa gerçekten çok hızlı. Savunma oyuncusu Tsubasa'yı durdurmayı başaramıyor. Nankatsu karşı saldırıya geçti. Tsubasa hızla Meiwa kalesine doğru gidiyor. Görünüşe bakılırsa şu ana kadarki bütün enerjisini buna saklamış olmalı. Ve Meiwa savunması tamamen hücuma odaklandığı için karşısında onu durduracak hiç kimse yok. Nankatsu bu fırsatı değerlendirirse her şey değişebilir.
Hayır. Böyle bir şey yapacağını bildiğim için takım arkadaşlarımı uyarmıştım. Bu defa kaleyi sana karşı tek başıma savunacağım Tsubasa.
Hadi koş Tsubasa.
Tsubasa topu çok hızlı sürüyor. O kadar hızlı ki bacağının yaralı olduğuna inanmak gerçekten zor. Meiwa oyuncuları peşinden koşuyor ama ona yetişmeleri gerçekten çok zor.
Hadi! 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 Hadi!
Ayağım. Wakabayashi ve Misaki yaşadığı acılara katlanabiliyorsa ben de katlanmalıyım.
Meiwa'nın en hızlı oyuncusu Sawada hızla geri dönüyor.
Başka gol atmalarına izin veremeyiz. Şut çekmesine izin vermeyeceğim.
Nankatsu'nun karşı saldırısını önceden fark etti. Dördüncü sınıf öğrencisi olabilir ama çok tecrübeli bir futbolcu gibi oynuyor.
Hadi koş Takeshi.
Sawada olanca gücüyle Tsubasa'nın peşinden gidiyor. Ama Tsubasa artık kaleye çok yakın. Wakashimazu daha fazla yaklaşmasını engellemek için ileri çıkıyor.
Bu golü atmak zorundasın Tsubasa.
Bu gol maçın gidişatını değiştirebilir.
Tsubasa şut çekiyor. Acaba beraberliği bozabilecek mi?
Mutlaka yakalayacağım.
Tsubasa!
Gol at Tsubasa!
Sawada yetişti. Ama Tsubasa aynı Hyuga gibi baskı yaparak şutunu çekiyor. Ve Sawada dengesini kaybederek yere düşüyor. Bu çok hızlı bir şut. Yine Tsubasa'nın o harika vuruşlarından biri. Wakashimazu topu omzuyla karşılıyor. Ne yetenekli bir kaleci. Artık Tsubasa'nın yapabileceği hiçbir şey yok. Ama top hala kaleye doğru gidiyor.
Lütfen gol olsun.
Wakashimazu sıçrıyor. Yakalayabilecek mi? Wakashimazu'dan ters bir tekme. Bu teknik karatede kullanılıyor. Gol olmadı. Tsubasa'nın şutu ağlarla buluşmuyor.